Zayıfladım, fark ettiniz mi? Şimdi içime şort giydim. En sevdiğim şarkıcının tişörtünü kombinliyoruz. Arda Erten tişörtümle çok güzel bir kombin yapacağım. Serenay Sarıkaya Mert Demir tişörtü giydiğinde ben de dedim ki benim sevgilim de şarkıcı. Ben niçin Arda Erten tişörtü giymiyorum? Neyim eksik yani? Hemen yaptırdım kendime.
Her seferinde keşfetmek yeniden aşkı. Bu vakitsizlikte aşkla ziyan değil mi?
Sonra şu etek. Bütün influencer kızlarının gözdesi, Pinterest'i sarsan o uzun etek. Bunu tişörtle kombinleyeceğim. Bence güzel olacak ama hayalimdeki gibi olacak mı merak ediyorum. Eteği ben ördüm ben. Ben Yaşar Usta. Neyse giyip geleyim. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Şimdi üstüme tişört giyeceğim. Şimdi böyle bir olmadı gibi. Mesela. Ha, bir gideri var gibi. Ama saçım olmadı. Bu kadar kapalı bir yakada. Bunu biraz şey mi yapsam ya? Kessem mi? I don't like it. Şimdi daha oldu. Bunu yine belime takacağım. Mesela oldu gibi. Okey. Oldu ya.